Maliki'yi taklid edenin seferiliği. Sual. Maliki mezhebini taklid eden bir Hanefi'nin seferilik süresi ne kadar? Seferilik süresine vardığı ve ayrıldığı günler dahil mi olur? Cevap. Girdiği ve çıktığı günler hariç, dört gün kalan mukim olur. Üç gün kalırsa seferi olur. Giriş çıkış günleri dahil, altı gün kalan mukim, beş gün ve daha az kalan seferi olur. Giriş çıkış günlerinde ölçü imsak vaktidir. Gidilen yere imsak vaktinden sonra girilirse, o gün sayılmaz, hariç tutulur. Çıkılan yerden imsak vaktinden sonra çıkılırsa, o gün sayılmaz, hariç tutulur. Sual Maliki mezhebini taklit eden biri, seferiliğe, Hanefi'deki gibi mi uyuyacak, yoksa Maliki mezhebindeki gibi mi? Cevap Kilometre olarak Hanefi esas alınır. Yani 104 kilometreden önce seferi olunmaz. Seferi olmak için gün olarak da Maliki esas alınır. Yani giriş çıkış hariç dört gün kalan mukim olur. Sual Maliki'yi taklit ediyorum sefere çıkacağız. Bir işimiz var. Olursa birkaç gün içinde döneceğiz. Normal durumda bir hafta kalmaya niyetlendik. Namazları seferi olarak mı kılacağız? Cevap Kesin olmadığı için hep seferi olursunuz. Dört rekatlıları iki kılacaksınız. Sual Maliki mezhebini taklit eden Hanefi sefere niyet ediyor. Çalıştığı şirkete varınca arabanın kilometre göstergesi 103.3 kilometreyi gösteriyor. Seferi sayılır mı? Yoksa şirketin bulunduğu şehir sınırı mı dikkate alınıyor? Cevap. Önce çıkış yeri önemli. Şehrin mezarlık, fabrika, kışla, ırmak gibi bir yerden kilometre hesap edilir. Vardığı yerin de aynı şeyler, kışla, fabrika, mezarlık gibi yerine varınca tamam. Şirketin yeri önemli değildir. Eğer bu ara 104 kilometre ise seferi olur. Sual Maliki'yi taklit ediyorum. Üç günlüğüne bir yere gitmeye niyet etmiştim. Buraya geldikten sonra bir gün seferi olarak kıldım namazları. Fakat birkaç gün daha kalmak zorunda kaldım. Seferiliğim bozuldu mu? Seferi olarak kıldığım namazlar sahih oldu mu? Cevap, sahih oldu. Maliki mezhebine göre, giriş ve çıkış günlerinden başka, üç günden ziyade kalmaya niyet ettiği bir yere girince, yahut dört günden önce biteceğini sandığı işi için gittiği yerde, on sekiz günden çok kalınca mukim olur. Daha az kalırsa seferi olur. Şafii'de de böyledir. Sual, Maliki'yi taklit ediyorum, beş gün kalmak üzere bir yere gidiyorum. Fakat beş gün kalacağıma niyet etmiyorum. Hep seferi miyim? Yahut ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Bu üç günde olabilir, beş gün veya daha fazla da olabilir. Ne yapmam lazım? Cevap. Maliki'de bir yerdeki işinin dört günden önce bitmeyeceğini bilirse, niyet etmese de oraya girince mukim olur. Müddetini iyi bilmezse, 18 gün sonra mukim olur. Şafii'de de böyledir. Sual. Maliki mezhebine göre, giriş ve çıkış günlerinden başka, üç günden ziyade kalmaya niyet ettiği bir yere girince, yahut dört günden önce biteceğini sandığı işi için, gittiği yerde on sekiz günden çok kalınca mukim olur ne demektir? Cevap Mesela dört günden az kalırım diye İzmir'e gidiyorsunuz, işiniz çıkıyor, iki gün daha kalmanız gerekiyor, iki gün sonra bitmiyor, üç gün daha kalmak gerekiyor.'' Böyle iki veya üç gün kalınca, 18 güne kadar seferi olursunuz. Bu durumda Hanefi'de ise ömür boyu seferi olur. Sual: Malikiyi taklit ediyorum. Doğum yerim Balıkesir, memleketim Erzurum, İstanbul'da yaşıyorum ve Antalya'da evlendim. Erzurum'da ve Antalya'da dört günden az kalırsam seferi olur muyum? Cevap. Antalya vatanı asliniz olduğu için orada seferi olamazsınız. Bali bir çocuğun ana babasının bulunduğu yer, doğduğu yer bile olsa, buradan ayrılıp başka yerde çıkmamak üzere niyet edip yerleşse veya evlense, orası asli yeri olur. Ana babasının yanına gidince, yerleşmeye niyet etmedikçe, burası çocuğun asli yeri olmaz. Onun asli yeri evlendiği veya son yerleştiği yerdir. Sual, Hanefi mezhebindeki bir kimse 10 günlüğüne sefere çıksa, orada bir akıntıdan veya başka bir ihtiyaçtan dolayı Maliki mezhebini taklit etmesi gerekse, seferiliği devam eder mi? Cevap, Maliki'nin şartlarına da uyması gerektiği için seferiliği devam etmez. Sual, Maliki'yi taklit eden, on gün kaldığı seferde seferi olur mu? Cevap, seferi olmaz. Sual, Maliki'de üç günden çok kalınan yerde farzlar kasredilir mi? Cevap, hayır. Sual, bir kimsenin vatanı aslesi İstanbul. Namazda Maliki mezhebini taklit ediyor. Çalıştığı iş yerinden 21 gün yıllık iznini alarak yola çıksa, niyet olarak da iki gün Bursa'da, altı gün İzmir'de, sekiz gün Niğde'de, birkaç gün Mersin'de ve günü birlikte Hatay'a giderim diye niyet etse, gittiği yerlerde bu kişi namazlarını nasıl kılar? Cevap Hanefi olanlar hep seferi olarak kılar. Maliki olanlar da giriş çıkış günleri hariç, dört gün kaldığınız yerlerde mukim, üç gün kaldığınız yerlerde seferisiniz.''